Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere P U B G Mobile'da Cycle sekiz sezon yirmi dört rank kademe ödülleri neler, sızıntılar ne, buna göz atacağız. Aynı zamanda gelişim paketinde U C iadesi var mı, almaya değer mi, bundan da bahsedeceğim. Ve aynı zamanda hesabımda gün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zilini tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başına ve sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Aynı zamanda U C çekilişi yapıyorum. U C çekilişi videosunu da kanaldan bulabilirsiniz. U C çekilişine katılmayı unutmayın. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim linke de göz atarsanız sevinirim. Ee, bir de abone olunduğunun yanında bir zil var. Zil tuşuna yaparak hem videolarda hem shortslardan haberdar olabilirsiniz. Güncel olarak shorts da paylaşıyorum. Sizden ricam shortslara da destek olmanız. Ee, shorts etkileşimi de çok önemli. Bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım. Bana buralardan da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda takip alarak da destek olursanız çok sevinirim. Bu arada tekrardan hayırlı bayramlar. Şimdi geçelim öncelikle gelişim paketine. Growing Pack etkinliği yaklaşık iki yıldır bozdu. Yani artık herhangi bir avantajı bulunmuyor. üçüncü ayın otuz birinde geldi. dördüncü ayın altısında etkinlik sona eriyor. Bakın burada görevler var. Bu görevleri etkinlik süresi boyunca yaparak karşılık gelen jetonları alıyorsunuz. Jeton artı U C ile buradan paket satın alabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz üzere bende paket kapalı. Çünkü jetonum yok. Puan yetersiz. U C artı puanla alıyorsunuz. iki yüz elli U C artı sıfır gelişim puanına bir boya, elli U C'lik indirim kuponu ve materyal parçacığı alıyorsunuz. Şöyle ki eskiden en sondaki paketi aldığımızda geri harcadığımız U C'yi iade alıyorduk ve ödüller bedavaya geliyordu. Şimdi öyle bir şey yok. U C iadesi yok. Satın almayın. Eğer U C iadesi var sanıyorsanız kesinlikle satın almamanızı öneriyorum. Şöyle ki sondaki paket iki yüz elli U C artı sekiz yüz yirmi gelişim puanı, beş boya beş tane elli U C'lik indirim kuponu, üç adet materyal parçacığı veriyor. Yani U C iadesi yok. Alım yapıyorsanız ona göre alım yapın. Yani U C iadesi yok. Bakın tekrar ediyorum. Ödül yolunda da U C iadesi yok. Hala sıkça soruyorlar ve tekrar tekrar videolarda cevaplarıma rağmen soruyorlar. Bakın Prize Path yani ödül yolu etkinliğinde de U C iadesi yok. Gelişim paketinde de yok. Alıyorsanız ona göre alın. Zarara uğramanızı istemem. Önemli bir e, duyuru için videoyu yarıda kesiyorum.
Ee, bu bir Nisan şakası güncellemesi sürprizlerle dolu. Kahkaha ve birçok özellikler oyuna eklendi. Şöyle ki yepyeni combo öğesi Şarma Tacos. P U B G Mobile'de lezzetli bir değişikliğe hazır olun. Bu güncellemede oyuncular oyun içi etkinlik sırasında Şarma Tacos üretebilir ve bunları savaş alanına getirebilirler. Bu lezzetli ikramlar enerjinizi geri kazanmak için tüketilebilir ve hayatta kalma stratejinize lezzetli bir dokunuş katabilirsiniz. Savaşın bu kadar tatmin edici ve eğlenceli olabileceğini kim bilebilirdi? En yakın dövüş silahı roket yastık. P U B G Mobile tarihinin en komik silahıyla tanışın. Roket yastık. Bu ultra eğlenceli yakın dövüş silahı sadece düşmanlarınızı yere sermekle kalmaz, onları havaya uçurur.
Tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyorum.
Stil sahibi bir şekilde kazanmak istediğiniz anlar mükemmeldir ve kahkaha atmanızı sağlar.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Bekleme alanında otomatik olarak alıyorsunuz. Ancak maç içerisinde yerden bulabilirsiniz. Maalesef marketlerden bulunmuyor. Ve oyun değiştiren combo dürbün el nişangahı. Sadece bir harekette bir x ve dört x yakınlaştırma arasında geçiş yapmanızı sağlayan devrim niteliğinde bir combo dürbün olan el nişangahı ile tanışın. Yakın mesafe hassasiyeti için kalp el işareti veya keskin nişancılık için en iyi iş işaretini kullanın. Şöyle ki bu dürbünü de aynı şekilde marketten alamıyorsunuz, yerden bulabiliyorsunuz. Ve bir x'te bu şekilde bir kalp işareti çıkıyor. dört x'te ise görüntü bu şekilde. Aynı zamanda siz rakiplerinizi öldürdüğünüzde sesler çıkartıyor ve aynı zamanda e, böyle nasıl anlatsam el hareketleri falan yapıyor. Mesela el şıklatıyor veya nişangahı falan sallıyor. Yani P U B G Mobile'ın bir Nisan güncellemeleri bu şekilde. Haberde olması arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Videonun sonuna da ufak bir maç kesitimi koyacağım. Maç kesitinden de detaylı bir şekilde bu yenilikleri inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim Cycle sekiz sezon yirmi dörde. Şu an biz Cycle sekiz sezon yirmi üçteyiz. Peki yeni sezon ne zaman gelecek derseniz de beşinci ayın onu bu sezonun bitişi gözüküyor. beşinci ayın onu gece on iki geçti, beşinci ayın on bir oluyor. Gece beşte geliyor. Şimdi gelelim Cycle sekiz sezon yirmi dört ödüllerine. Altın kademede böyle muhteşem bir set bizleri karşılıyor. Yani işgalcinin kadın versiyonu denilebilir. Gayet güzel, ben beğendim, ne yalan söyleyeyim. Platin kademesinde ise böyle bir gözlük bizleri karşılıyor. Elmas kademede ise, e, S K S olarak adlandırıldı ama M yedi yüz altmış ikiye benziyor. Böyle bir desen var. Aynı zamanda diğer kademelere de hemen göz atalım. As kademesinde böyle bir maske var. As ustasında böyle güzel bir saç bizleri karşılıyor. Ve as otoritesi Fatih çerçevesi ise bu şekilde. Kimler rank kasıyor? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben maalesef rank kasamıyorum çekimlerimden dolayı. Video çekimi, edit, paylaşım gerçekten, e, dışarıdan kolay gibi gözükebilir ancak maalesef kolay değil. E, aynı zamanda, e, Cycle sekiz sezon yirmi dörde özel böyle bir paraşüt var. Bu paraşütü de sezon dükkanından alabilirsiniz. Şimdi gelin bir de hesaplı gün ilklerini açalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Haydi bismillah. Nihai ile başlıyoruz.
Haydi bismillah. Boya attı. Severiz. Kaç boyamız oldu? iki bin yirmi bir. Abi on U C'lik daha. Aa, elli U C'likleri harcıyormuşum. Yok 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 yok. Onu ben iki süte saklıyorum. Ay dalgınlığa gelse basacağız biliyor musun? Hayır. Haydi bismillah. Geldik spin'e. Göz yataydı iyiydi. Bakayım bir. Kaskı niye taktın? Ay bu karaktere de ayrı yakıştı. Bak gözlüğü alabilirim. Haydi bismillah. Grafiti ver. Ben grafiti istiyorum. Çünkü ben e, grafiti koleksiyonu yapıyorum. Haydi bismillah. Boya. yirmi iki oldu. Bir de buna geçelim. Materyal yok, uğurlu para. yüz seksen dokuz birikmiş, yine iyi biriktirmişiz. Yıl dönümüne geldik. Açılın, gümüş geliyor. <laughs> Yani içimden geldi. <laughs> Bakalım burada jetonumuz yetiyor mu? Yok. otuz tane eksik. otuz taneyi tamamladıktan sonra bunu alıp bir onlu Godzilla açılımı yaparız. Siz en son on C'ye neye tek atmıştınız? Ben en son hatırladığım kadarıyla D B S'e tek atmıştım. Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Rank kasan arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın.
We're unbeatable. Check out that look on their face.
Mm-hmm. Mm-hmm. No, no, I don't want to be with the pan. No, no, I don't want to be with the pan. Just now. How did you do that? Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.